Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorum çok aksattım YouTube'u. Ya bir senedir beri video yapmıyorum. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar şu anda kutu biriktiriyorum, gördüğünüz gibi. Yeni hesap açtım. Kutu biriktiriyorum. Böyle bir sürü kutu biriktireceğim. Şöyle işte açmadan bu videoyu sizinle birlikte çekeceğiz. Biz hemen kutuları kasalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, biriktirdim, bakın şu kadar kutular biriktirdim. Hemen açmaya başlayalım. Bununla böyle açtık, karakter çıkmadı, geçiyoruz. Büyük kutu açıyoruz. Bastık, bir şey çıkmadı. Mega kutu açıyoruz. 6 yazdı, bir şey geliyor. Karakter geliyor, ne geliyor? Poco geldi. Ender arkadaşlar yani. Çok iyi bir karakter değil. Ama yine de iyi. Açıyoruz büyük kutuyu. Hadi inşallah bir şey güzel şey çıksın. Yine bir şey çıkmadı. Hadi ulan. Gelmedi. Moralimi bozma benim oyun. Hadi büyük kutu, gene bir şey gelmedi. Altını da alalım. Altınımızı alalım. Açıyoruz. Gene bir şey çıkmadı arkadaşlar. O kadar kutu açtık. Şu mu çıktı ya? Neyse. Hadi başka kutular açalım. Evet arkadaşlar, şu anda işte görevleri yapıyoruz. Bakın burada bir sürü görevler var. Bakın böyle bir sürü görevler yapacağız. Bir kere de beraber oynayalım oyunumuzu. Şimdi bakalım. Karşımızda şöyle Poco ve Colt var. Bir tane üçümüz de Colt. Şansa baksanıza. Buraları kesin arkadaşlar zaten. Orada büyük ihtimal gol gelebilir. Almıyorlar. Bunlar biraz mezun oldukları için. Neresi? Allah çok iyi. Hadi go be. Bakın şimdi ne yapacağım. Ben gol atmanız lazım. Çok iyi. At ultimizi. Ubu. Neler neler orada. Ben yanlışlıkla hareketsiz kaldığım için öldüm. Ama bizimkiler gol attı. Bu arada inşallah. Atamadılar ama da. Gelin bakayım gelin.
Çok kötü oynuyorum ya arkadaşlar. Başka bir telefon oynadığım için normalde benim kendi annemin telefonu var. Onunla birlikte oynuyorum. Bu telefon eski bir telefon, kötü bir telefon ama Allah Allah. Al sana kardeşim. Attım, gol attım, attım. İşte bu. Lan nasıl atamadım? Bak sen de nerede durdu ya? Atamadım ya. Öf ya. Oo, bu nasıl girmedi oğlum ya? Nasıl girmedi oğlum? Gelin lan buraya. Gelin lan. Doğmayın, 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 doğmayın. Attım böyle golü açın artık. Bak gene gol. Kişi öyle kaldı ve zafer. Arkadaşlar bakın. Bir sürü görev var. Koltlu hasar ver, koltlu maç kazan. Oo. Bir tane adam öldürmüşüm. Böyle bir şey yok, olmaz olmaz olmaz. Öyle. Bir kez daha oynayalım. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar bundan sonra hani hafta sonları falan filan belki sık sık video gelebilir ama hani derslerim olduğu için <laughs> adam yattı derken atamadım. Ben atamadım. Ya ben onu almam lazım artık. Ben ne yapayım, ne diyeyim yani ya. Round and Bela, kara bela. Öl bakayım. Tamam. O öldü. Bak Colt ölmüş yaptı. Şimdi bir saniye. Onu almanız lazım. Tamam, iyi, iyi. Bu arada lan lan öldük. O da hepimiz oldu. Adam canı her zaman 80 kalıyor, öyle şey yok ya. Hadi be, atamadınız mı? Allah. 24 canı kaldı. Adam gram canla kurtuluyor ya. Öl bakayım. Öl bakayım. Hala sıkıyorum. Ve attık golümüzü. Evet. Bela gol attı. <clears throat> Evet. Böyle attık ya. Böyle. Lan lan. Evet. Ve alalım. Köşeden köşeden gidelim abi. Bekliyoruz tabii çünkü yakından bayağı vuruyor. Derken attım mı gol atamadım.
Oo. Sorry noob. Ve arkadaşlar 100 görevimiz bitti. Bakın 100 tane geldi. Bir daha oynayalım. Karşıya biz gene iyiyiz. Bak gene iki tane Colt geldi. Her oyunda bir Colt oluyor. Bir saniye. Ama. Attı gol ya. Atamadıysa Allah onun belasını versin. Atamadı mı? Ana. Hiçbir şey demiyorum. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Ben kaçıyorum. Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Kesin yorumlara kötü oynuyorsun diyenler olacak. Ben bunu buradan söylüyorum. O bahane değil. Bir saniye. Ha tamam. Çok iyi. Koray 4 gol attı. Yani kötü oynayan diyenler olacak eminim. Çünkü telefonum kötü. Şu an elim kayıyor mesela. O yüzden. O yüzden kötü oynayabilirim. Ama normal telefonumda tabii iyi oynuyorum. Ben şimdi 20 kupayım şey kupayım. Çünkü da görevlerimiz kaldı. Bir oynadığımızda bir kere daha girelim. 30 tane geldi be. Buna kime verelim? Buna kime verelim? Buna şey vererek bu verek. Bir tam daha girelim ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar daha PES gelecek. Ondan sonra başka oyunlar da gelecek. Yorumlara yazın hangi oyunlar gelsin diye. Daha YouTube'da profesyonel değilim arkadaşlar. Öl bakayım. İyi. Bunlar arkadaş mı lan? Baksana aynı isimleri. Bizim arkadaş. Aldım da hiçbir işe yaramadı ki. Öl bakayım. Yemedi şeref. 91 canı kaldı. Tamam iyi.
Lan bana kart çıkmadı derken. Öl bakayım. Ha, iyi oldu. Hayır, yemedik, tam güzel. Abi çok korktum ya. İyi iyi iyi, bayağı iyi. At at hadi hadi. Lan. Ya şunları şöyle atsak derken. Güzel yedik. Lan daha gol atamadık, hadi ya hadi ya. Bak atarız biz, gol atarız ya. Bak, bak elim kayıyor. Hep elim kayıyor ya. İnternet. Bir saniye bir saniye bir saniye. Hocam. Kanka ne yapıyorsun? Oğlum ben bir şey etmiyorum artık. 8 canım kaldı, 8. Öl bakayım. Öl bakayım. Attım ben bunu kasaya. Murtaza. Anladım artık, anladık, çok iyi. Gelin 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 gelin. Gelin gelin, attık golü, attık attık hadi. Hadi bul hadi bul, attık golü. Hadi oğlum, attık golü. De. Bizim bu saldırmıyor ki. Aa, ama bu maç büyük ihtimal berabere bitecek. Büyük bir ihtimal berabere bitecek. Ama hiç belli olmaz. Bizimkiler kötü oynuyor ya nedense. Baya kötü oynuyorlar. Ama tabii. Ulan nasıl kasıyor internet? Atayım, gol attım. Nasıl girmedi gol? Sinirleniyorum ya. Vallahi sinirleniyorum, billahi sinirleniyorum. Neyse, hiç sıkıntı olmaz. Hiçbir sıkıntı yok. 11 dakika olmuş. Video bayağı uzun oldu. Ben kapatacağım birazdan. Ya ölmeyin kardeşim, ölmeyin. Öl artık, öl artık, öl artık, öl artık, artık öl, öl artık. Ha? Bana niye sinirleniyorsun kanka? Alın artık. Onu alın artık bu sen. At ultini. Ha sonunda be. Çok iyi. Of, bir sürü görev bitti. Obo. Bir sürü görev bitti. Bir sürü. Kaç tane oldu bilmiyorum. İki tane kutu açalım buradan. Bir buradan. Jackie çıktı. Çok iyi. Jackie güzel karakter. Severim Jackie karakteri. İki tane Jackie karakter çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Bir büyük kutudan da bir karakter çıkardı. Büyük kutu çok şanssız bir karakter. Şey kutu. 49 yazdı. 2 yazdı. Bunu normal 3 yazması lazım ama 2 yazdı. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.